Hepinize merhaba, Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine gerçekten sizlere hem yapımı çok pratik hem de inanın çok lezzetli tepsi böreği tarifiyle geldim. İsterseniz bu böreği gün masalarınıza, isterseniz de evinize, misafirlerinize yapabilirsiniz. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Bismillah deyip böreğin hamur için öncelikle yoğurma kasesinin içerisine bir çay kaşığı kuru maya ekledim. Eğer isterseniz bu tarif için şöyle çay kaşığının ucuyla yaş maya da kullanabilirsiniz. Mayayı ekledikten sonra klasik su bardağı ile iki su bardak ılık su ekledim. Ve şöyle maya eriyene kadar biraz karıştırdıktan sonra beş su bardak unun neredeyse büyük bir bölümünü ekledikten sonra unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz da ekleyip öncelikle şöyle hamuru kaşık ile şöyle karıştırılmayacak kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Daha sonra kaşığı hamurun içerisinden çıkartıp kalan unu azar azar ilave edip hamuru yoğuruyorum. Ben hamur için klasik su bardağı ile toplamda beş su bardak un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi kullandığınız unun markasına göre, kalitesine göre bu verdiğim ölçülerde bir ya da iki yemek kaşığı fazla ya da eksik olabilir. Sizler dördüncü bardak unu gözünüz kapalı bir şekilde ekleyebilirsiniz. Daha sonra beşinci bardak unu azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamuru yoğurma kasesinin içerisinde kabaca şöyle biraz toparladıktan sonra unladığım masanın üzerinde şöyle pürüzsüz olana kadar yaklaşık üç dört dakika yoğuruyorum. Hamur yoğurma aşamasını bilerek uzun tuttum. Sizler de tam olarak nasıl yoğurduğumu görebilmeniz adına isterseniz hamurunuzu makinenin içerisinde de yoğurabilirsiniz. Önemli olan güzel bir sonuç alabilmemiz için hamurumuzu mutlaka pürüzsüz olana kadar yoğurmamız gerekiyor. Çok yumuşak değil, orta sertlikte bir hamur hazırladıktan sonra altını üstünü unlayıp üzerini kapatıp on beş dakika dinlendiriyorum. Yaklaşık on beş dakika dinlendirdiğim hamurun hiç formunu bozmadan daha kolay bezelere bölünmesi için küçük küçük parçalara bölüyorum. Bu tür baklava böreklerde kullandığınız unun kalitesi gerçekten çok önemli. Mutlaka ama mutlaka böreklik, baklavalık kaliteli bir un kullanmanız gerekiyor. Küçük parçalara böldüğüm hamurları avucum arasına yuvarlayıp bezemi tamamlıyorum. Eğer ki kestiğiniz parçalar biri küçük biri büyük olursa benim yaptığım gibi yamalayarak bezelerinizi eşit yapabilirsiniz.
Hazırladığım hamurdan toplamda on iki eşit beze yaptım ve bezeleri yaptıktan sonra un ve oklava yardımıyla yaklaşık şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bezeleri yaptıktan sonra hiç dinlendirmeden açmaya başladım. Eğer sizler bu şekilde yaparsanız bir tık zorlanabilirsiniz. Eğer isterseniz bezelerinizi yaptıktan sonra şöyle üzerini örtün kabuklanmaması için ve beş dakika dinlendirin. Daha sonra açmaya başlayabilirsiniz. Bezelerin tamamını açtım. Açtıktan sonra çok şöyle üst üste getirmeyin. Çünkü çok az olsa da maya eklediğimiz için hamurlar birbirine yapışabilir. Benim yaptığım gibi şöyle üst üste değil de yan yana sıralayabilirsiniz. Erittiğim iki yüz elli gram tereyağın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim ve bu yağ karışımı ile üç tane açtığımız hamuru üst üste gelecek şekilde diziyorum ve aralarını mutlaka güzel bir şekilde yağlıyorum. Eğer isterseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz ama margarin kullanacaksanız şöyle ocağın üzerine alın ve margarin içerisindeki su kaynayarak buharlaşsın ve daha sonra böreğinizin içerisinde kullanabilirsiniz. Üçlü olacak şekilde gruplara ayırdıktan sonra bir tepsinin içerisine alıyorum. Bu aşamada da yağlayıp grup haline getirdiğiniz hamurları kesinlikle üst üste koymayın. Dediğim gibi yapışmalar olabilir. Benim yaptığım gibi iki tane ayrı tepsinin içerisine koyabilirsiniz. Tepsinin içerisinde aldığım hamurların üzerini örtüp on beş dakika dinlendiriyorum. on beş dakikanın ardından bolca hamurun hem altına hem üstüne un serperek ve masanın üzerine aldıktan sonra şöyle bir ters düz edin ve uç kısımlarından hamurlar birbirinden açılmaması için uç kısımlarından şöyle biraz bastırın ve daha sonra açmaya başlayabilirsiniz. Hamuru açarken bolca un serpmekten kesinlikle kaçınmayın. Hamur beklediği için kendini salıyor ve biraz daha yumuşamış oluyor. Eğer ki un serpmezseniz açarken yapışmalar olabilir. Ben oklava kullandım açarken ama sizler isterseniz bu hamuru merdane ile de kolaylıkla açabilirsiniz. Sadece merdane ile açarken arada bir ters düz edip eğer gerekiyorsa un serpebilirsiniz.
Eğer ki hamuru ne kadar büyük ve ince açarsanız inanın böreğiniz daha güzel ve daha çıtır olur. Açtığım hamur istediğim büyüklüğe geldikten sonra bir kenara alıyorum. Böreği yapacağım tepsiyi hazırladığım yağ karışımı ile şöyle güzel bir şekilde yağlıyorum. Börek için ben otuza kırk baklavalık tepsi kullandım. Sizler isterseniz eğer bu böreği büyük boy ankastre fırın tepsinin içerisinde de yapabilirsiniz. Tepsiyi yağladıktan sonra açtığım hamuru tepsinin içerisine seriyorum ve kenar kısımlarını oklava yardımıyla, yani kenardan çıkan fazla kısımları oklava yardımıyla kesiyorum. Kenardan çıkan hamurları şöyle hafiften esneterek tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Kenardan çıkan parçaları tepsinin içerisine yerleştirdikten sonra güzel bir şekilde yağlıyorum. Böreğin iç harcı için ben tam yağlı beyaz peynir kullandım. Sizler istediğiniz iç harcıyla bu böreği gönül rahatlığı yapabilirsiniz. Peynirleri elimle ufaltıp tepsinin içerisine şöyle serpiştirdikten sonra ikinci hamuru da aynı büyüklükte açıyorum. Yani aynı işlemi bütün hamurlar bitene kadar tekrarlıyorum. Sizler ikinci hamurun açılışını izlerken ben de sizlere burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yeni tariflerimden haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Eğer benimle bu videomda tanıştıysanız mutlaka kanalımı ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Kanalımda daha önceden paylaştığım birçok el açması baklava, birçok börek, birçok çörek, birçok tatlı tarifi ve Gaziantep'imizin yöresel yemek tarifleri var. Mutlaka kanalımı inceleyip diğer tariflerimi de izleyebilirsiniz.
Evet, bütün hamurları açıp aynı şekilde hazırladıktan sonra son hamuru da aynı büyüklükte açtım ve tepsinin üzerine seriyorum. Böreğimizin piştikten sonra daha güzel gözükmesi için kenardan çıkan parçaları serdiğim hamurun altına yerleştiriyorum. Daha sonra bir bıçak yardımıyla kenar kısımlarını şöyle içe doğru iterek düzeltiyorum. Eğer isterseniz bu böreği pişirmeden de dilimleyebilirsiniz ama ben piştikten sonra dilimlemeyi tercih ettim. Bu aşamada tamamen özgürsünüz. Üzeri için kalan tereyağı ve sıvı yağ karışımını bir fırça yardımıyla böreğin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Ve artık böreğimiz pişmeye hazır. Pişerken hava alması için, böreğin içerisinin hava alması için şöyle bir bıçak yardımıyla birkaç tane delik açtım. Ve daha sonra böreğimizi daha önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırında şöyle altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Börek fırından çıktıktan sonra daha sıcak iken şöyle ekmek ıslar gibi hafiften şöyle ıslayıp üzerini örtüp bu şekilde on beş dakika dinlendiriyorum. Üzeri kapalı bir şekilde dinlendirdiğim böreği artık dilimlere bölüp servis etmek istiyorum. Eğer isterseniz dilimlere bölmeden önce böreği ters de çevirebilirsiniz. Evet, sizin de gördüğünüz gibi böreğimiz gerçekten çok lezzetli gözüküyor ve inanın çıtır çıtır. Sizlere fikir olması adına söylüyorum. Benim fırınımda yüz doksan derecede kırk beş dakikada gerçekten çok güzel bir şekilde pişiyor. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. kırkıncı ya da otuz beşinci dakikadan sonrasını lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Bu börek dondurucu için de ideal. Eğer isterseniz fazla fazla yapıp, yani tepsi tepsi yapıp dondurucuya kaldırabilirsiniz. Ve istediğiniz zaman çıkartın. Buzu çözülmeden daha önceden ısıtılmamış soğuk fırına verin ve daha sonra derecesini ayarlayın. İnanın elinizin altında bulunmuş gibi oluyor. İsterseniz gelen misafirlerinize, isterseniz de kahvaltıya, isterseniz de akşam yemeğine afiyetle tüketebilirsiniz.
Evet, sizler böreğin güzelliğini izlerken ben de bugünlük sizlere veda edeyim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.